Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yine bir testle birlikteyiz. S dört barutu test edeceğim. bir altmış, bir yetmiş, bir seksen, bir doksan. Ee, çok ciddi, ya bildiğim en agresif yivsiz tüfeklerde en agresif barut. Yani deli, tam bir deli fişek. Ya bu hızları ben kullanıyorum, kullanamam, tavsiye etmiyorum. Yüksek hızlara, yani bir doksanlarda beş yüz metre bölü saniye hızları, beş yüz beşleri zorladığı falan oluyor. Bakalım bir altmıştan başlıyorum. dört yüz kırk dört. bir altmış iki de şaşırttı beni. bir altmış ya. Çok yüksek. Tahminimden daha yüksek geldi. dört yüz kırk iki. Ben biraz daha aşağıda olur diye hatırlıyordum ama yanlış hatırlamışım demek. Ah yapma. Hata verdi. Evet. dört yüz kırk üç. Bir şeye bakacağım ben. Ahmet dört yüz otuz iki dedim yazmışım. dört yüz kırk iki değil miydi o?
Evet baba, dört yüz kırk iki.
dört yüz kırk iki değil mi? Yanlış yazmışım. dört yüz kırk iki, dört yüz kırk üç, dört yüz kırk dört. Net olarak dört yüz kırk üç zaten belli. Çok istikrarlı bir hız çıktı. Eşit. bir yetmişi.
bir altmışı bile gayet güzel. Yani gayet kabul edilebilir. Yüksek performans. Şu bir altmış yerli kurşunları hızının çok üstünde kalıyor. S dört çok çılgın bir barut. Şimdi geldi bir yetmişe. dört yüz elli dört. dört yüz elli bir. dört yüz altmış üç. Omuzu zorlamaya başladı artık. bir seksen. bir seksen falan artık çok ciddi yukarıda. Yani asla tavsiye ediyorum falan demeyeceğim. Sert bir kurşun oluyor arkadaşlar. Test için yapıyorum. dört yüz yetmiş dokuz. Bu tam çok ciddi Avrupa standartların yüksek kalitede bir hız kurşunlar için. dört yüz yetmiş dört. Bunda bir gariplik var. Bu dört yüz elli sekiz oldu ama dolumda sorun vardır, yüzde doksan dokuz diyelim. Onu hesap dışı tutacağım. <coughs> dört yüz altmış beş. Şimdi geldik en delisine. Çok risk, riskli olabilecek yerlerde artık. Ciddi risk yani.
Olamaz. dört yüz yetmiş. Bu eski terazimde tarttığım herhalde. Eski terazimde bir nokta doksan grama bir alerjisi vardı. dört yüz yetmiş sekiz, dört yüz yetmiş dokuz. Bir, bir tane ve bir tane daha atacağım. dört yüz doksan, şey bir nokta doksan, dört yüz yetmiş yedi. O da hata verdi. Daha önceki atışlarımda falan görmüştüm. Yani ilginç, dört bir doksan bu sefer düşük kaldı. Yani dört yüz doksan beş, beş yüzleri zorlayan bir şey. Yani genelde hep böyle çıktı ama bugün böyle çıkmadı. İstikrarlı bir şekilde benzer yerlerde kaldı. Bir ara ver. Şimdi arkadaşlar bir altmış dört yüz kırk üç geldi. Bakın yedi barutun testlerinin sonuncusu bu. En hızlı bir altmışta A S barutlu dört yüz yirmi geldi. D yirmi dört yüz beş geldi. Bu dört yüz kırk üç geldi. S dört barut. bir nokta yetmişte dört yüz elli altı geldi. dört yüz elli altıyı, dört yüz elli rakamı A S barut dört yüz altmış üç ve D yirmi dört yüz altmış iki. Yani onların bir doksanda verdiğini o bir yetmişte verdi aşağı yukarı. S dört bir yetmiş dört yüz elli altı geldi ortalama. bir seksende dört yüz elli sekizi dışarıda tuttum. dört yüz yetmiş üç geldi. bir doksanda dört yüz yetmişi dışarıda tuttum. dört yüz yetmiş sekiz geldi. Bunda da yalnız bir ilginçlik var. Bu S dört barutun zaten şeyle bir seksende bunda bir gariplik var. Bu dört yüz doksan beş yüzleri beş yüz beşe kadar gidebilen hızlar alıyordum. Yani hadi dört yüz doksan de yani bir on iki metre bölü saniye, on beş metre bölü saniye düşük çıktı.
Yani dört yüz yetmiş sekizin üstünde olması lazım. bir altmıştan bir yetmişe giderken on üç metre bölü saniyelik bir artış. Şeyden bir yetmişten bir seksene giderken on yedi metre, metre bölü saniyelik bir hız. bir seksenden de bir doksana giderken beş metre bölü saniyelik bir hız. Hani dedim ya bakın on iki on üç çıktı, aşağıda çıktı diye. bir yetmişten bir seksene giderken düzgün istikrarlı bir artış var bana göre on yedi ve aynı benzer özellikte olsa dört yüz doksan gibi. Yani bu teste rağmen, yani bu elimde test etti ve dik-, çok dikkatli dolduruyorum. Buna rağmen ben dört yüz yetmiş sekizi çok beklediğim bu yirmi beş derece bir sıcaklıkta çok beklediğim bir hız değil. dört yüz doksanı da göstermesi gerekiyordu. İlginç. Peki, seyrettiğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.